Arkadaşlar merhaba. WhatsApp Business'i tek bir telefonda ikinci bir numaraya yazarak nasıl kullanacağız onu göstereceğim. Öncelikle ayarlar bölümüne gelip çifte uygulama yazarak aratıyoruz. Çifte uygulamalar bölümüne bastığımız zaman WhatsApp Business'i aktif ediyoruz. Ben de aktif, mavi yanıyor burada. Mavi olmuş. Aktif ettiğimiz zaman bu şekilde buraya klonlanmış olarak gelecektir. WhatsApp Business'i ilk nasıl kuruyorsanız aynı o şekilde bunu da öyle yapıyoruz. Ve aktif ediyoruz. Diğer ilk WhatsApp'a herhangi bir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Telegram da aynı. Bak bu kopyası. İkinci bir numara. Bu da ilk numara. Hiçbir sıkıntı olmadan çalışıyor. Instagram'da da yapabiliriz. Face'de de yapabiliriz. Face Manager'da da yapabiliriz. Twitter'da yapabiliriz. Hemen hemen hepsinde oluyor. Esnaf arkadaşların işine yarayacağını düşünüyorum. Bu videoyu o yüzden çektim. Şimdiden kolay gelsin.